Evet. O halinde abi. Yani o hiç gitmiyor. Sizden bir şey aldın mı? He? Herhangi bir şey aldın mı? Satın aldın bir mı? Bir kolye aldı. Bu on dört aldı. Bir de bir kolye bana sattı. O ayrı alışverişimizi hı. yaptı. Bu daha evet. elinde abi. Ama evet. o halinde bir... Şu He? kaç yaşındayız Şu kız. 16, 15, 10, 100, 100, 100, 100, Bu 100, 100, 100, 100, Nereden? Diğer iki 100, Bu arka plan. Evet. Ne?

bir Bir dakika, basın, yarım saat 5 Görüntü flaşa attı arkadaşlar